Ordu'da bu yıl bin beş yüz ton bal ihracatı hedefleniyor.
iki bin on sekizde Balmer kurulduktan sonra gerçekten hedeflerimiz giderek artmıştı. O, o günden bu yana sürekli birlik olarak da biz yani ihracatı e, artırarak devam ediyorduk yani yıl bazında. Ama iki bin yirmi üç yılında yedi yüz on iki ton civarında bir bal ihracatı e, oldu. Yani biz e, ihracatımız ne kadar olursa e, balımızın fiyatı o kadar artıyor.
İhracat hedeflerini açıklayan Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi, elli beş ülkeye bal gönderdiklerini söyledi.
İngiltere, Almanya, Hollanda, işte Suudi Arabistan'a, işte Avrupa, bütün Avrupa ülkelerine yani yaklaşık elli beş tane ülkeye bal ihracatı yapıldı.
İhracat hedeflerinin artarak devam edeceğini ifade eden Çiftçi, mevcut üretimle ilgili ayrıntıları da paylaştı.
Ordu'da üç bin beş yüz aktif arıcımız, altı yüz bin kovan varlığı ve on dokuz bin ton bal üretimiyle e, kovan varlığı bakımından Türkiye'de ikinci, bal üretimi bakımından da birinciyiz. Tabii ki e, üretimde birinci olmamızın sebebi de Akdeniz'den başlayıp e, Doğu, Güneydoğu, e, yüksek rakımlı yaylalarda çiçek bal üretimi, e, ayçiçek bal üretimi.